Karavana.
Yapma ya. Sevimsiz. Ama ben daha ne yapayım ya? Üç tane sıktım. Üçünden biri denk gelir değil mi? Demek ki silahın ayarı bozuk.
Oğlum silahın değil senin ayarın bozuk torun. Bak şimdi. Göz göz arpacık tamam mı? Gezle arpacığı aynı hizaya getireceksin öyle atacaksın. Bak şimdi. Bak. Ha bak. Bitti.
Gördüm gördüm. Ama görerek olmuyor işler. Bakarak olsaydı kedi kasap olurdu. Öyle demişler.
Kim demiş?
Atalarımız.
Hadi aferin. Ah geldi.
Neredesin abicim sen ya?
Hiç, biraz dolaştım öyle. Siz ne yaptınız? Conman'ın evini izleyebildiniz mi?
Ha izledik izledik. Sana fotoğraf sergisi açtı paparazzi.
Ha.
Ha gel.
Bu ne?
Ee çocuğa iş öğretiyorsun. Eli silah tutsun.
Abicim, Conman'ın evi, holdinginin önü de böyle ama. Gördüğün gibi korumaların sayısı bayağı bir artmış. Ağır silahları var. Bir de herifin arabası galiba Ertan'ın arabası gibi zırhlı.
Şunlar ne doktor? Böyle bildiğimiz standart kameralara hiç benzemiyor.
Ha yok zaten değil abi. Termal kamera bunlar. Hani geçen gece kullanmıştık ya. Yani bunlar böyle biraz daha profesyonel gibi düşün. Hemen yanında da hareket algılayıcılar var abi. Yani şöyle söyleyeyim sana. Eve kuş yaklaşsın anında alarmlar çalışmaya başlar.
Baksana bomba araması bile yapıyorlar. Sanırsın ki Amerikan başkanı it.
Sana bir şey diyeyim mi ya? Bu Ertan başa geçti mertlik bozuldu. Ya bütün bu zamazingolar onun başının altından çıkıyor. Yoksa bu zırhlı arabaları falan bu denyolar akıl edemez. Ha ama bak ben hep söylüyorum, daha da söyleyeceğim. Bence en kral metot D V Ç.
D V Ç ne lan?
Ya bu manyak yeni çıkarmış kendine göre adet çıkarıyor ya. Dal vur çık oluyormuş güya.
Dadaylı, biz oraya D V Ç yaparsak adamlar da bizi pencereye P V C yapar. Yani kafamıza sıkmaktan farksız bir şey bu.
Abicim ben gelir gelmez ufak bir araştırma yaptım. Şimdi.
Ne iş bunlar?
Abicim bu Conman'ın inşaat şirketinin yaptığı rezidanslar. Şimdi birkaç gün sonra da bunların açılışı var abi. İstanbul'da ne kadar iş adamı varsa bunun törenine gidecek abi. Yani benim tahminime göre büyük ihtimalle Conma da törende olacak.
Ya işte ne güzel ya. Ben de geçerim karşıki binaların bir tanesinin üstüne. Şak diye kanasla patlatırım <laughs> beynini.
Ha evet, çok güzel. Sonra biz oradan tüyemeden İstanbul'da ne kadar polis varsa başımıza üşüşsün. Yol üstünde böyle pusu atabileceğimiz birkaç nokta bulabiliriz belki. Bana sorarsanız bu tospayı böyle tören alanına varmadan almamız lazım.